Merhaba arkadaşlar, yeni bir Scratch dersiyle sizlerleyiz. Bu dersimizde sizlerle birlikte YouTube kanalımız için basit bir intro animasyon yapacağız. Bu animasyonu yaparken Scratch'in kendi içerisinde bulunan harfler bölümünü kullanacağız. Ben kendi kanalımız olan Dershane için bir animasyon oluşturacağım. Sizler dilerseniz varsa eğer kendi YouTube kanallarınızla ilgili veya isminizle ilgili bir animasyon hazırlayabilirsiniz. Yapacağımız bu animasyonda kanal ismimiz sırasıyla parlaklık değiştirecek ve en sonunda yanıp sönme efekti oluşacak. Hazırsanız hemen harflerimizi ekleyerek başlayalım. Öncelikle kedimiz Şero'ya bay bay deyip onu siliyorum. Daha sonra bir kukla seç kısmına tıklayarak en üstteki menüden harfleri seçiyorum. Burada sırasıyla kanal ismimde bulunan harfleri seçerek ekliyorum. Bu kısmı hızlandıracağım biraz. Sizler de kendi kanal isminizi veya kendi isminizi ekleyerek bu şekilde animasyonlar oluşturabilirsiniz. Ve oluşturduğunuz animasyonları ekran kaydedicisi kullanarak videoya çevirebilirsiniz. Scratch ikide video olarak kaydetme özelliği bulunmaktaydı ancak Scratch üçte maalesef bu özellik bildiğim kadarıyla yok. Ben O B S Studio ile ekran kaydımı gerçekleştiriyorum. Siz de bu şekilde yaptığınız animasyonları video şeklinde kaydedebilirsiniz. Evet, harflerimizi ekleme işlemimiz bitti. Şimdi sıra geldi kod yazmaya. Öncelikle D harfi için temel kodları yazacağım. Daha sonra bu kodlarımı bütün harflere taşıyacağım. Yani her harf için ayrı ayrı kod yazmayacağım. Temel kodlarım şunlar olacak. Animasyonumuz yeşil bayrağa tıklandığında çalışsın. O halde bir adet yeşil bayrağa tıklandığında komutunu alıyorum. Animasyonum sürekli yazdığım kodları tekrarlasın istiyorum. O yüzden bir adet de sürekli tekrarla bloğuna ihtiyacım var. Onu da hemen sürükleyip bırakıyorum. Evet, burada daha çok görünüm menüsünden çalışacağız. Şimdi görünüm menüsüne geliyorum. Burada öncelikle yeşil bayrağa tıklandığında ilk olarak yapacağım bütün efektleri temizlemesi için görsel etkileri temizle komutunu alıyorum ve sürekli tekrarlamanın içine koyuyorum. Belli bir süre bekledikten sonra görsel bir efekt ekleyeceği için şimdilik bir saniye bekleyi alıp altına ekliyorum. Bu süreleri daha sonra kendi isteğimize göre değiştireceğiz. Şimdi bir görsel etki vermem lazım. Bu nedenle de renk, renk etkisini değiştire alıp onu parlaklık olarak değiştiriyorum. Bu görsel etkiyi de görebilmem için belli bir saniye beklemesi lazım değil mi? O yüzden yine bir saniye bekleyi alıp altına yerleştiriyorum ve çalıştırdığımda D harfimin yanıp söndüğünü görüyorum. Şimdi bu kodumu bütün harflerime taşımak istiyorum. Sırasıyla sürükleyip bütün harflerime bu kodlarımı taşıyorum. Ve animasyonumu çalıştırıyorum. Evet, şimdi benim yapmak istediğim şey sırasıyla yanıp sönmeleri. Bu nedenle zamanlama kısmına gelip bir takım değişiklikler yapmam lazım. D harfime geliyorum. Geçişin biraz hızlı olmasını istediğim için bir nokta bir saniye beklesin diyorum. Sırasıyla bütün harfleri bir nokta iki, bir nokta üç, bir nokta dört şeklinde artırarak değiştiriyorum.
Evet, oldu gibi görünüyor ama bir süre sonra karışacaklar. Bunu engellemek için hepsinin bekleme süresini eşitlemeliyiz. Bu nedenle yine D harfine gelerek bir nokta sekizden başlayarak azaltarak bir nokta yedi, bir nokta altı, bir nokta beş şeklinde devam ediyorum ve E harfine geldiğimde bir nokta bir saniye olarak giriyorum ki aynı anda başlayıp aynı anda bitirsinler. Bu kısım kafanızı biraz karıştırmış olabilir. Şöyle açıklayayım. D harfi parlaklığını değiştirdikten sonra bir nokta sekiz saniye beklemeli ki E harfi de bir nokta sekiz saniye sonra parlaklığını değiştirsin. Yoksa sırasıyla olmaz, birbirine karışırdı. Şimdi bir daha çalıştıralım, bir bakalım nasıl olmuş. Evet, gayet güzel bir şekilde istediğim hızda sırasıyla parlaklıkları azalmakta. Ama ben aynı oranda parlaklıkları azalsın istemiyorum. Sonlara doğru daha fazla parlaklıkları azalsın istiyorum. Bu nedenle parlaklık oranlarını sırasıyla değiştiriyorum. yirmiden başlayarak sırasıyla onar onar arttırıyorum. Ve tamamlandı. Şimdi animasyonumuzu bir daha test edelim. Evet, bu şekilde daha güzel oldu sanki. Bir de animasyonun bütün işlemi tamamlanınca bir yanıp sönsün istiyorum. Onun için de görünüm kısmına geliyorum. Gizle, belli bir süre bekle ve göster komutlarımı alıyorum. Burada bekleyeceği süre çok kısa olsun istiyorum. Böyle göz kırpma efekti gibi olsun diye. O yüzden sıfır nokta bir saniye yapıyorum. Ve bu kodumu bütün harflerime yerleştiriyorum. Ve çalıştırıyorum. Gerçekten de güzel bir animasyon oldu. Dilerseniz internetten bulduğunuz bir logoyu da ekleyerek ona da farklı bir görsel efekt vererek animasyonunuzu zenginleştirebilirsiniz. Ben YouTube logosu ile animasyonumu biraz daha renklendirdim. Videonun başında da söylediğim gibi ekran kaydedici ile animasyonunuzun videosunu kaydedebilir ve daha sonra düzenleyerek çok güzel bir intro oluşturabilirsiniz. Oluşturduğunuz bu animasyonlara ses de ekleyerek videolarınızda veya YouTube kanallarınızda kullanabilirsiniz. Scratch derslerimize çok daha eğlenceli videolar ile devam edeceğiz. Kanalımıza abone olmayı ve videolarımızı arkadaşlarınızla paylaşmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere.